Herkese merhaba. Bugün çoğumuzun konuşmaktan bile çekindiği bir konuya, ağız kokusuna dalıyoruz. Ama durun, hemen konuyu değiştirmeyin çünkü bu aslında utanılacak bir şey değil. Tam tersine vücudumuzun bize gönderdiği inanılmaz derecede ilginç bir sinyal olabilir. Gelin bu konuyu bir sorun olmaktan çıkarıp vücudunuzu daha iyi anlamak için bir ipucuna dönüştürelim. Hepimiz sabahları pek de taze bir nefesle uyanmayız, değil mi? Bu son derece normal. Peki ya bu koku gün boyu geçmiyorsa? İşte o zaman şunu sormamız gerekiyor. Bu bildiğimiz sabah nefesi mi, yoksa arkasında daha ciddi bir şeyler mi var? İşte bu bölümde tam da bu sorunun cevabını arayacağız.
Önce işin adını koyalım. Tıbbi olarak bu duruma halitozis deniyor. Latince nefes anlamına gelen halitus kelimesinden geliyor. Ve bakın, tanımı çok net. En az birkaç aydır devam eden, kronik yani geçici olmayan bir koku. Demek ki neymiş? Sarımsaklı bir yemekten sonraki o geçici kokudan bahsetmiyoruz, gerçek bir tıbbi durumdan bahsediyoruz.
Zaten kokuyu anlamanın en önemli yolu da bu ayrımı yapmaktan geçiyor. Egzojen koku dediğimiz şey dışarıdan kaynaklananlar. Soğan yediniz, sigara içtiniz, kokar ama geçer. Asıl bizim odaklandığımız endojen koku. Yani vücudun kendi içinde ürettiği bir koku. İşte halitozis tam olarak bu demek ve bu da bize çözülmesi gereken bir şeylerin olduğunu söylüyor.
Peki, tamam, koku içeriden geliyor da nereden? Mideden mi, akciğerden mi, ağızdan mı? İşte bilim insanları tam da bu soruyu cevaplamak için harika bir sınıflandırma sistemi, bir nevi yol haritası geliştirmiş. Gelin bu haritaya bir göz atalım.
Bakın bu tablo ne kadar ilginç. Tip 0, o bahsettiğimiz zararsız sabah nefesi. Onu geçelim ama tip 1 doğrudan ağzın içinden, yani dil, dişler ve diş etlerinden kaynaklanıyor. Tip 2 hava yollarından geliyor. Mesela bir sinüzit atağı sonrası gibi. Tip 3 sindirim sistemi kaynaklı. Reflü gibi durumlar buna sebep olabiliyor. Tip 4 ise en ilginçlerinden biri. Koku kan dolaşımıyla akciğerlere taşınıyor ve bu altta yatan başka bir sağlık sorununa işaret edebilir. Bir de tip 5 var ki ortada aslında bir koku yok, sadece psikolojik bir algı söz konusu. Gördüğünüz gibi doğru teşhis için bu sınıflandırma hayati önem taşıyor.
Şimdi bu kadar çok seçenek varken aman tanrım benimki hangisi diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama size harika bir haberim var. Kronik ağız kokusu vakalarının ezici bir çoğunluğu, tamı tamına %85'i tek bir yerden kaynaklanıyor. Doğrudan ağzın içinden.
Evet, bu da bizi doğrudan baş şüpheliye getiriyor. Tip 1 halitozis, yani ağız kaynaklı olanı. Bu şu demek, çoğumuz için sorunun kaynağı da çözümü de aslında hemen ulaşabileceğimiz bir yerde. Şimdi gelin bu en yaygın türün derinliklerine inelim.
Peki ağzın içinde bu kokuya sebep olan ne? Liste epey uzun aslında ama başrolde dilin arka kısmında biriken bakteri tabakası var. Orayı bir düşünün, pürüzlü ve karanlık, tam bakterilerin sevdiği yer. Ama tek suçlu o değil tabii. Diş eti iltihapları, kötü yapılmış dolgular, ağız kuruluğu, hatta dişlerin arasında kalan o ufacık yemek artıkları bile bu duruma zemin hazırlıyor. Kısacası bakterilerin parti verebileceği her yer potansiyel bir koku kaynağı.
Peki bilimsel olarak o kokunun kendisi ne? İşte onun da bir adı var. Uçucu kükürtlü bileşikler ya da kısaca UKB. Aslında bu gazlar, o bahsettiğimiz bakterilerin ağzımızdaki proteinleri afiyetle yemesinden sonra ortaya çıkıyor. Yani o kötü koku dediğimiz şey aslında bu gazların ta kendisi. Teşhisi anladık, kimyasalını öğrendik. Şimdi en önemli kısma, yani çözüme gelelim. İyi haber şu ki, özellikle bu en yaygın tip 1 halitozis için son derece etkili, basit ve hemen bugün uygulamaya başlayabileceğiniz bir eylem planımız var.
İşte o sihirli formül aslında bu kadar basit. Birincisi, dişleri doğru ve etkili fırçalamak. İkincisi, fırçanın ulaşamadığı o diş aralarını iple temizlemek. Üçüncüsü, belki de en önemlisi, kokunun ana kaynağı olan dili fırçalamak. Ve son olarak alkolsüz ama antiseptik bir gargara kullanmak. Bu dört adım doğrudan tip 1 halitozisin kökünü kazıyor.
Bu temel adımlar harika, gerçekten işe yarıyor ama şimdi size tedavinin etkisini bambaşka bir seviyeye taşıyacak, adeta gizli bir silahtan bahsetmek istiyorum. Bu, gerçekten de oyunun kurallarını değiştiren bir bilgi.
Nedir bu gizli silah? Cevap basit, çinko. Peki neden çinko? Yani bir sürü mineral varken neden çinko ağız kokusuna karşı bu kadar güçlü? Cevap çok basit ama bir o kadar da etkili bir kimya dersinde saklı.
İşte bütün sır burada. Çinkoyu adeta bir kükürt mıknatısı gibi düşünebilirsiniz. Ağzınızda dolaşan o kötü kokulu, uçucu kükürtlü bileşikleri, yani UKB gazlarını mıknatıs gibi kendine çekiyor. Onlara yapışıyor ve onları etkisiz hale getiriyor. Yani kokuyu sadece nane ferahlığıyla maskelemiyor, kimyasal olarak yok ediyor. Fark bu. Ve bu sadece bir benzetme değil, bilimsel bir gerçek. Kaynak belgemizde bunu çok net bir şekilde söylüyor. Yapılan çalışmalar, çinko içeren bileşiklerin istisnasız hepsinin bu kokuya neden olan gazları engellediğini kesin olarak kanıtlamış. Bu yüzden bir dahaki sefere gargara veya diş macunu alırken içindekiler listesinde çinko kelimesini aramak çok akıllıca bir hareket olabilir.
Şimdi sıkı durun çünkü bu bilgiye çok şaşıracaksınız. Nefesinizi tazelemek için attığınız o sıradan sakız var ya, aslında işleri daha da kötüleştiriyor olabilir. Evet, yanlış duymadınız. Normal sakızların kauçuk yapısı çiğnendikçe kükürt bileşikleri salabiliyor ve bu da kokuyu %10'a kadar artırabiliyor. Ama içinde çinko olan bir sakız işte o tam tersini yapıyor. Kükürdü yakalayıp nötralize ediyor ve nefesinizi gerçekten tazeliyor.
Şimdi konuyu biraz daha genişletelim ve daha büyük resme bakalım. Çünkü nefesinizin kokusu sadece sosyal bir mesele değil. Bazen genel sağlığınız hakkında çok ama çok önemli ipuçları taşıyan bir habercidir. Ve bu ipuçları yaşla birlikte değişebiliyor. Mesela genç ve orta yaşlarda sorun genellikle ağızdan veya sinüslerden kaynaklanan tip 1 ve tip 2 oluyor. Ama 55 yaşından sonra sindirim sistemi ya da kan dolaşımı kaynaklı tip 3 ve tip 4 kokular daha sık görülmeye başlıyor. Bunun sebebi de genellikle yaşla birlikte kullanılan ilaçlar veya ortaya çıkan başka sistemik rahatsızlıklar olabiliyor.
Bu slayt, nefesinizin nasıl bir erken uyarı sistemi olabileceğini muhteşem bir şekilde gösteriyor. Mesela, nefeste çürük elma veya aseton gibi meyvemsi bir koku varsa, bu diyabette yükselen kan şekerinin bir işareti olabilir. Amonyak gibi bir koku, böbrek sorunlarına, ekşi veya sindirilmemiş yemek kokusuysa mide problemlerine işaret edebilir. Yani bu kokular asla hafife alınmamalıdır.
Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Size anlattığımız o 4 adımlı plan ve çinko takviyesi, vakaların %85'ini oluşturan tip 1 için harikalar yaratır. Ancak bütün bunları eksiksiz uygulamanıza rağmen koku bir türlü geçmiyorsa bu çok önemli bir işarettir. Demek ki sorun ağzınızda değil, belki de sindirim sisteminizde veya daha derinlerde. İşte o noktada vakit kaybetmeden mutlaka bir doktora danışmak gerekir.
Sonuç olarak gelin nefesimize artık bir utanç kaynağı olarak bakmayalım, onu vücudumuzun bize gönderdiği değerli bir mesaj, bir bilgi kaynağı olarak görelim. Ona kulak verin. Çünkü onu dinlemek hem sosyal hayatınız hem de genel sağlığınız için atabileceğiniz en akıllıca adımlardan biri olabilir.